Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün sekiz Ağustos iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar katıldığı bir televizyon kanalında yaptığı açıklamada Türkiye'nin artan elektrik tüketimine dikkat çekti. Klima kaynaklı elektrik tüketiminin önceki yıllardan çok daha fazla gerçekleştiğini belirten Bayraktar, Türkiye çok daha güçlü bir altyapıya sahip olacak, elektrik kesintileri öngörmüyoruz ifadelerini kullandı. Diyarbakır'da üç yıllık bir kaya petrolü programı başlıyor. Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar, Diyarbakır'ın çok büyük bir kaya petrolü potansiyeline sahip olduğunu düşündüklerini ve birkaç hafta içinde ilk dikey sondaj çalışmasına başlanacağını açıkladı. Çalışmalar kapsamında toplam yirmi dört kuyu açılacak. Galata Wind, Almanya ve İtalya'da satın aldığı yeni projelerle Avrupa'da yüz megawata koşuyor. Toplam kurulu gücü üç yüz elli dört megawata ulaşan Galata Wind'in C E O'su Burak Kuyan, iki bin otuz yılı hedefimiz olan bin megawattın üzerine ulaşmak için yurt içinde ve yurt dışındaki yatırımlarımızı sürdürüyoruz dedi. Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattından iki bin yirmi beş yılının ilk yarısında on üç milyon ton petrol taşındı. Hattın iki bin altıdaki ilk sevkiyattan bu yana taşıdığı toplam ham petrol miktarı ise altı yüz beş milyon tona ulaştı. Yıllık elli milyon ton taşıma kapasitesine sahip hattın Türkiye kısmının işletmesi BOTAŞ International tarafından yürütülüyor. C V Enerji Antalya'da alüminyum fabrikası açtı. Yaklaşık yüz kişiye istihdam sağlayan fabrika aylık bin iki yüz ton alüminyum profil işleme kapasitesine sahip. Tesiste güneş paneli çerçevesi ve panel altyapı sistemleri üretilecek. Horoz Lojistik tüm elektriğini güneşten sağlayacak. Şirket bu amaçla Eskişehir'de güneş enerji santrali kurmaya hazırlanıyor. Yaklaşık yedi megawatt kurulu güce sahip lisanssız güneş enerjisi santralinin iki bin yirmi altı yılı çerçevesinde devreye alınması hedefleniyor. Citi petrol fiyat tahminini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Merkezi Finans Kuruluşu petrol fiyatlarının iki bin yirmi beş yılı sonunda altmış dolar varil seviyelerine düşeceğini öngörüyor. Sixth Street'ten Sorgenia'ya dört nokta altı milyar dolarlık yatırım. Amerika Birleşik Devletleri Merkezi Yatırım Şirketi İtalya'nın önde gelen yenilenebilir enerji ve elektrik üretim şirketlerinden Sorgenia'nın yüzde otuz sekizini dört nokta altı milyar dolarlık anlaşmayla satın aldı. İtalya son dönemde yenilenebilir enerji yatırımları için cazip bir pazar olarak görülüyor. Alfa'ya otuz sekiz buçuk milyon dolarlık panel siparişi. Alfa Solar yurt içinde yerleşik bir müşterisiyle yeni bir iş ilişkisine başladığını duyurdu. Taraflar arasında imzalanan sözleşme kapsamında Alfa Solar müşterisine otuz sekiz buçuk milyon dolar tutarında güneş paneli tedarik edecek.
Rusya ve Kazakistan yeni bir nükleer santral inşasına başladı. Santral bin iki yüz megawatt elektrik kapasiteli üçüncü nesil basınçlı su reaktörlerine sahip olacak. En sıkı uluslararası güvenlik standartlarını karşılayan teknoloji, halihazırda Rusya, Belarus, Türkiye ve Çin'de faaliyetteki ve inşaat halindeki tesislerde kullanılıyor. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın ticari hamleleri ve arzda artış belirtileriyle haftayı düşüşle kapatmaya hazırlanıyor. Brent'in varili altmış altı dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise altmış dört dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında dokuz Ağustos iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin sekiz yüz kırk dört lira seksen beş kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat yirmi yirmi bir aralığı için üç bin dört yüz lira, minimum fiyatı saat on iki on üç dilimi için bin üç yüz seksen dört lira seksen dokuz kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sundu.